Selamünaleyküm değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Değerli izleyicilerim, gördüğünüz gibi çamaşır makinemin gözü sürekli tortu bağlıyor, kireç tutuyor, küf artık kazımaktan, telli ovmaktan küflendi. Kenarlarını görüyorsunuz, şuralarını. Deterjanı şu gördüğünüz gibi şuralar sürekli artık çok sık ovduğum için galiba şuralar küf tutmuş, görüyorsunuz. Değerli izleyicilerim, deterjanı e, buraya kadar gördüm, şu görüyorsunuz. Artık tortu bağlamış. Çok sık bağlıyor. Galiba suyum çok kireçli, ondan da olabilir. Görüyorsun. Bakın kalkmıyor. Bıçakla kaldırıyorum. Tabi diyeceksiniz ki deterjanı çok dolduruyorsunuz. Hayır, kesinlikle değil. Görüyorsunuz, burası sık tıkanıyor. E, deterjanım kötü olabilir. Belki ondandır. Kaliteli deterjan kullanmıyor olabilirim. Bilmiyorum. E, değiştiriyorum deterjanlarımı çok sık. E, acaba farklı deterjan daha mı iyi olur diye. Ama sanmıyorum. E, galiba e, suyum kireçlidir. Belki evimizin suyu ya da bu bölgenin suyu kireçlidir. Tortu çok sık tutuyor ve burayı böyle bu şekil taşlanma yapıyor. Kazıdıkça küf tutuyor. Şurası tamam. Görüyorsunuz ıslanmış zaten. Az önce dökmüştüm. Şu istediğim gibi içeri böyle bu şekil gördüğünüz kapanmıyor. Bakın dayandık. Çekiyoruz. Kapanmıyor değerli izleyicilerim. Değerli izleyicilerim, sizlerin de gördüğü gibi belki sizin de böyle makineniz sık sık tortu tutuyordur. Bazıları diyecek ki sizin makineniz neden böyle yapar, yapmıyordur. Bizimkiler neden olmuyor diyebilirler. Onların suları belki de kireçsizdir ya da deterjanları kalitelidir. Yani nedenini ben de bilmiyorum. Gerçekten çok sık kireçlendiğini sizlere paylaşmak istedim. Kaç kez kazıdım. Kaç kez temizledim. Tabii sık sık temizliyorum. Ama yine de hemen e, yani tek bir de ben kullanmıyorum gerçi, evde kaç kişi makineyi kullanıyor. Kullandığı zaman haliyle belki çok deterjan koymuş da olabilirler. Ben bunu defalarca uğraştım, çıkaramadım. Burada haliyle başka şeyler denedim. Bir önceki videolarımda da sizlerle paylaşmıştım. Ee, burada ovmuştum. Üzerine başka malzemeler dökmüştüm. Ee, sizlere de gösterebilirim. Ondan da küf tutmuş olabilir şuralar. Tellediğimden de olabilir. Yani artık Şimdi bunu bir izleyicim yazmış ki diyor ki şimdi siz bu makinenizin burası mavi olan yeri bastırarak çıkarıp yıkayabilirsiniz. Gerçekten bilmiyordum. Ee, öğrenmiş oldum. Değerli izleyicime bu buradan çok teşekkür ediyorum kendisine. Beni izliyorsa e, eminim kendisine hitap ediyorum. Tabii ki ben şuraya bastırırsanız demiş galiba. Bak bastıracağım. Öncelikle tabii deterjanımı dökmüş bulundum. Şimdi deterjanıma bir suyunu aldırayım. Şimdi makinemizi çalıştıralım. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle suyumuzu alalım. Görüyorsunuz kapanmadı. Suyumuzu alsın. Öncelikle suyumuzu aldıralım. Ya Allah ya. İnşallah söküp e, temizleyeceğim. Çünkü izleyicim sökmek e, kolay diye yazmış bana. Videoda izleyicimizin tavsiyesine uyacağım. Suyunu almasını bekliyorum bu arada. Tabii ki inşallah şimdi alır. Alırsa deterjan almasını bekleyeceğim. Ee, başka temizlenmezse sıcak suyla başka bir şekilde temizleyeceğim. Görüyorsunuz. Ee, istediğim şekil sularını aldı. Deterjanımı aldı. Ama değerli izleyicilerim, şunlar gördüğünüz gibi yine tortu bağladı. Görüyorsunuz. Eğer bir fikri olan varsa bu tortular şöyle daha iyi gider diyorlarsa, ben gerçekten bu tortuları temizlemiştim. Ama e, tekrarlıyor sürekli. Neden tekrarladığını bilmiyorum. E, şu gördüğümüz gibi görüyorsunuz. Bakın sildiğim halde e, burası küflendi artık. Yani makine az kalsın oralardan. E, çok fazla gözükmüyor değerli izleyicilerim ama burada gördüğünüz gibi, ama mutlaka defalarca tutuyor. Bakın sildim aslında orayı. Tabii ki yine hafif e, küf olan yer, tortuyu bağladığı yer görüyorsunuz. Şunu tırnakla değil bıçakla kazısam buradan yine iz yapacak. Bu sefer buralar küf tutacak. İşte demek istediğim değerli izleyicilerim, bir fikri olan e, varsa, buraya bir şey atılıyorsa veya daha kolay temizleniyorsa bana söylerseniz sevinirim. Şimdi ben bunu çıkartmayı düşünüyorum. Tabii burayı bastırırsan dediler ama bastıracağım ve çıkaracağım. Ya Allah ya Muhammed. Sen biliyorsun. Peki neden çıkmıyor? Anlamadım. Değerli izleyicilerim, çıkacağını söylemişti izleyicimiz. Orayı tutup çekerseniz çıkar dedi bana. Yazmış altına.
İnşallah çıkartmayı başarırız. Kırmadan. Aa evet, çok teşekkür ediyorum kendilerine. Gördüğünüz gibi makinenin içi adeta görüyorsunuz değerli izleyicilerim. Makine gözüm bu hale gelmiş. Bu iç taraf makinenin. Bakayım. Gerçekten oralarda tortu bağlamış. Acaba içi ne alemde bilmiyorum. Tavanlarda da vardır. Oraları artık temizleme yapacağız şimdi. Makinemizi durduruyoruz. Temizlememiz lazım değerli izleyicilerim. Deterjanlarını alacağım oraların. Tabii siz diyeceksiniz ki buraları hiç mi açmadınız? E, gerçekten açmadım. Çünkü bilmiyordum bunu, asılıyordum çıkmıyordu. Kırarım diye çekindim. Fazla makinenin üstünden sildiriyordum orayı. Deterjanı almak için bayağı bir uğraşıyordum. Görüyorsunuz şuralardaki deterjanlar o kadar. Elektrik elimi kestirdim. Vay, bayağı kesti galiba. Uf. Elimi kestirdim ay. Ne vardı orada? Kesici bir alet. Evet. Şurada şu üstten elimi kestirdim. Değerli izleyicilerim, parmağımın arası çizildi. Bayağı bir acıyor. Çok küçük de olsa. Elektriği de kesmedik. Ceyran da çarpabilir. Bu makinenin özelliği aslında çok güzel. Kendi makinemi çok seviyorum. Ama bu makinenin bu tortu tutması sürekli beni rahatsız ediyor. Herkesin makinesi mi böyle yoksa benimki mi bilmiyorum. Makinenin suçu yok tabii ki. Deterjan veyahut ki su olabilir. Of. Evet arkadaşlar. Ocağıma sıcak su koydum. Ee, tepesine sıcak su dökeceğim şimdi biraz. Yapacak bir şey yok. Biraz eritelim. Değerli izleyicilerim, bu tortular, küfler ilaçladım. İlaçlarla küf daha çok olmaya başladı. Onun için kaynar suyla temizlemeye karar verdim. Tabii başka bir sistem bilginiz varsa bana yazabilirsiniz.
Nasıl gideceğini de bilmiyorum tabii ki. En iyisi kaynar su daha kolay olur diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, e, sıcak suyu koydum. Biraz bu kireç çöz de değil, yağ çöz. Yağ çöz bir şey yapmayacağına göre. Şimdi birazcık kaynatayım. Görüyorsunuz şunu. Bakın gitmedi işte değerli izleyicilerim. Şunu sanki kopart, koparsam kopmuyor şunlar. Biraz daha sıcak suyu koyayım. Değerli izleyicilerim, gördüğünüz gibi gerçekten çok uğraştım. Tortuyu görüyorsunuz. Bu tortuyu kireç çöz sıkmayı düşündüm. Ama e, makineden biraz e, işte içerisinde olan kireci çözer mi? Tabii kireç çöz, çözer eminim. Sizlerin tavsiyenizi bekliyorum. Kireç çöz sıkayım mı? Yani gerçekten bıçakla kazıdım. Kaşıkla kazıdım. Yani kazıdım bayağı bir sıcak suyla kaynattım. Kesinlikle artık kitlemiş demek istediğim tekrarlıyor. Görüyorsunuz bakın buralardaki kireçler şaka falan değil. Şöyle göstereyim size. Bakın adeta şunlar gitmiyor artık değerli izleyicilerim. Değerli izleyicilerim, artık böyle takacağım. Takmam gerekiyor. Çok uğraştım. Çıkmadı. Bismillah. Yapacağım bir şey kalmadı. Evet. İstediğim şekil örtüldü mü? Bu kadar mı örtülüyordu acaba? Bilmiyorum. Bu kadar mı örtülüyordu ki? Artık bu makineden buna geldi. Bir yere mi takılıyor? Ne yapıyor? Bilmiyorum. Neyse bir daha deneriz değerli izleyicilerim. Burada açık kalıyor mu? Bilmiyorum. Galiba biraz daha girmesi gerekiyor. Ya da değerli izleyicilerim, şu kireci neyle giderebilirim? Sizler bana bunun bilgisini verirseniz sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.
Kanalıma abone olursanız sevinirim. Değerli arkadaşlar, değerli izleyicilerim, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Tabii çok büyük sorun değil. E, yani hiç yapacak bir şey yoksa da böyle devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi şuraya zor giderdim. Küf dediğimiz yerler şuralardan tekrar oluşacaktır eminim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun değerli izleyicilerim.
Gökkuşağı bir ışık kırılmasıdır. Havadaki ışıklar su damlalarının buluşmasıyla oluşur.